Bizim kuzularımız.
Ay ne kadar güzeller.
Ben daha tatlı köpeklerim.
Ay ne güzel kocaman ayakları.
Ha.
Gel sana yemek vereceğim.
Ekmek getirseydik değil mi?
Gel, yaba gibi yalnız o.
Ne güzel.
Bunu ekmek mi yiyor?
Ha, ekmek yiyor bunlar. Annem düşersin aşağı, dur yaklaşma. Abi.
Oy!
Ha, bana çöp verdi.
Düşmem düşmem düşmem.
Ha?
Bak baba.
Bana çöp verdi.
Elime arkadaşım.
Ertuğrul tutar mısınız? Ertuğrul tutar mısınız?
Düşmem. Aa abi.
Allah'ım şuraya gidiyor. Kandırmayın ya, kandırmayın ya.
Pişt.
Ertuğrul vereyim mi ismini?
Allah.
Ay siz ne kadar güzelsiniz.
Ben güzel değilim.
Onlar ördek.
Selamun aleyküm.
Oğlum gel seveyim gel. Ya nasıl da büküyor kendini. Ertuğ fazla yaklaşma.
Elini ısırıyormuş Ertuğrul.
Ha?
Elini ısırıyormuş.
Yumurtacak işte bunları besleyeceksin.
Ruru.
Can istediğinde Allah'ını.
Nasıl? Bunun adı ne?
Şimdi suya düşeceksin, yaklaşma anneciğim.
Düşmem düşmem. Düşmem. An düşmem.
Lan bazıları emekli olmadan uğraşıyor. İlyas kulaksız hıyarı gibi. Evet.
Yemek mi?
Yok, o yemek yemek istiyor.
Bunlar şu anda ek ekmek bekliyor da onun için buradalar.
Diyor ya. Anne oraya bak.
Daha var.
Ha, martılar da ya.
Oraya bak.
Nereye?
Oraya bak.
Bir tane köye çıkmış.
Bu ayaklar mı var?
Yakalayın onu, yakalayın onu. Yeter.
Anne şuraya atlayabilir miyim?
Anne şuraya.
Anne
Sen bize mi bakıyorsun sen? Elimi ısırır mısın acaba? Ha?
Isırma ısırma gel.
Daha da yaklaştırman gerek.
Öpüyor böyle ağzına uzatıyor.
Ik moet de papa zijn.
Balık en yakın diyorum.
Tamam.
Ja, ja.
Tamam hocam. Dur.
Baba. Gel, gel.
Gel seveyim de.
Gel. Gel bak.
Ha, gitti gelmedi, yaklaşmadı sana.
Gel. Bir şey yok diye.
Aynen, ekmek yok ya, onun için şey yapmıyorlar.
Gelmiyor. Ha, ekmek olsa nasıl gelir?
Dur bakalım ekmek kırıntısı var mı?
Bunlar elleri mi?
Hepsi be- bekliyorlar bir şeyler atalım diye.
Baksana kursakları da dolu ama alışkan, alışkanlar yani.